Evet. Merhaba Türkiye Ajans takipçileri. Akkuş Alan Köyü Derneğimizin piknik alanındayız. Yanımızda çok değerli Akkuşlu iş adamımız Sayın Mesut Eroğlu abimizle beraberiz. Abicim merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, bizdeyiz. Ya bugün gönül isterdi ki hava şartları güzel olsun, piknik alanımız dolu olsun. Ama Allah'ın takdiri, yapacak bir şey yok. Bugün Ordu'nun Akkuş ilçesi Alan Köyü'nün 16. piknik şölenine katıldık. 16 idi değil mi?
16 doğrudur.
Arkadaşlarla beraber burada olmaktan onur duyuyorum, gurur duyuyorum. Sabri Başkanıma ve ekibine teşekkür ediyorum bizleri buraya davet ettikleri için. Dediğim gibi keşke hani bugün hava güzel olsaydı, her şey daha çok güzel olurdu. Ama sağlık olsun. Yapacak bir şey yok, kar yok, kış yok. Herkes bence çıksın çıksın gelsin diye. Menajerlik ailesi olarak biz her zaman birlik ve beraberlik içinde buradayız.
Evet. Rüya Menajerlik Akkuşlu iş adamı Sayın Mesut Eroğlu Alan Köyümüze sponsor olduğu için de çok teşekkür ederiz.
Her zaman.
Sağ olun. Var olun.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür Evet, görüşmek üzere.
Görüşürüz. Tamam.
Sağ olun, teşekkürler.
Rica ederim.
Sağ olun.
Yabanın taşlarda cik cik öter kuşları. Yabanın taşlarda cik cik öter kuşları. Dolanıyor boynumda şemşir kızı saçları. Dolanıyor boynumda sevda kızı saçları.